Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda viral olan, çocuklarımın keşfetinden düşmeyen kaşık tatlısı yapalım. O kadar basit ve o kadar lezzetli ki sizleri daha fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Tenceremize üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, un ve nişasta şöyle dolu dolu olsun. Üzerine bir su bardağı toz şeker, klasik su bardağı kullandım. Önce kuru malzemelerimizi biraz karıştırıp ve daha sonra üzerine bir litre sütümüzü ekleyelim. Karıştırıp ve daha sonra üzerine iki yumurta sarısı ekleyelim. Yumurta sarısı ekledikten sonra iyice karıştıralım ve daha sonra ocağımızın altını açalım. Kremamızın pürüzsüz olması için sürekli karıştırarak pişirelim. Şöyle iyice kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kısalım. Kıstıktan sonra bir beş dakika daha pişirelim. Çok yoğun bir krema olmuyor. Ee, un ve nişastayı şöyle dolu dolu bir kaşık ekleyelim. Evet, biraz daha pişirip ve daha sonra bir kaseye dökelim, soğumaya bırakalım. Kremamızın daha çabuk soğuması için başka bir kaba aldım. Üzerinin kabuk bağlamaması için mutlaka buzdolabı poşeti veya streçli üzerine kapatalım. Oda ısısına geldikten sonra kremamızı buzdolabına kaldıralım. Arzu ederseniz kremanızı geceden yapabilirsiniz. Ee, iyice soğumuş olması lazım. Yani en az bir üç dört saat buzdolabında bekletelim. Evet, gayet güzel dinlendi. Bu aşamadan sonra üzerine bir kutu kremamızı ekleyelim. Ee, yağ oranı yüzde otuz beş olan kremayı mutlaka kullanalım. Çünkü son zamanlarda iki çeşit var. Bir yemekler için, bir de pastalar için. Evet, şimdi mikserimizde pürüzsüz oluncaya kadar çırpalım. Bu krema tarifi var ya, muhteşem oluyor. İsterseniz kedi dili bisküvisiyle veya meyveli soslarla da hazırlayabilirsiniz. Evet, kremamız hazır. Hemen tatlımızın tabanı için şöyle ben hazır kek kullandım. Arzu ederseniz sizler, e, evde olan bayat keklerinizi de değerlendirebilirsiniz. Şöyle kekimizi elimizle güzelce ufalayalım. Bu tarif viral olmadan genelde böyle pasta yaparken kremalarım veya keklerim arttığında mutlaka bu şekilde değerlendirirdim. Ama gel gör ki şu an çok popüler, herkesin dilinde olan bir tatlı, gerçekten de muhteşem oluyor. Bu tarifi ister porsiyonluk isterseniz benim gibi şöyle büyük bir kapta yapabilirsiniz. Hemen ufalamış olduğumuz kekimizi kabımıza dökelim. Bir spatula ile güzelce düzleştirelim.
Spatulamızla şöyle güzelce düzleştirdik ve daha sonra kremamızı üzerine dökelim. Kremamız var ya, gerçekten muhteşem oldu. Şöyle ipeksi bir krema. Söylemiş olduğum gibi bu kremayı hazırlayın. Dilediğiniz tatlı çeşidi yapabilirsiniz. Ee, gerçekten muhteşem oluyor. Geriye kalan kremayla iki tane de porsiyonluk yapmak istedim. Bu tatlıyı yaparsanız porsiyonluk yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü servisi böyle daha kolay oluyor. Gerçi kaşık tatlısı, hani kaşıkla servisi yapılıyor. Ee, ama bu şekilde sunum olarak da gayet güzel oluyor. Şöyle spatulamızla kremamızın üzerine biraz düzleştirelim. Spatula ile şöyle güzelce düzleştirdikten sonra bir saat kadar buzdolabında beklettim. Ve hemen şunu söylemek istiyorum. Çikolatayı benmari usulü eriteceğimiz için çikolatayı döker dökmez şöyle donabilir. Onun için servis yapacağımız zaman hemen çikolatasını döküp o şekilde servisi yapalım. Çünkü bekledikçe yoğunlaşacak. Bir de çikolatamızın biraz daha akışkan olması için şöyle çikolatayı eritirken üzerine üç yemek kaşığı şöyle sıvı yağımızı ekleyelim. Ben daha sonra bir yemek kaşığı da ekledim. Ve daha sonra benmari usulü eritelim. Toplamda iki yüz gram çikolata kullandım. Bu sosu arzu ederseniz kremayla da hazırlayabilirsiniz. Daha akışkan oluyor. Eritmiş olduğumuz çikolatamızı şöyle biraz karıştırıp üzerine dökelim. Söylemiş olduğum gibi siz iki şekilde de yapabilirsiniz. Orijinal tarifte şöyle kremasız şu an yaptığım gibi yapılıyor. Ee, ama bir dahaki yapmamda kremalı yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu şekilde döktüğünüzde e, hızlıca servis yapmanız lazım. Aksi takdirde e, çikolatası donabiliyor. Gerçekten çok çok güzel oldu. Şöyle üzerine biraz çikolata serpiştirip rendelenmiş çikolata hemen sıcağı sıcağına servis yapalım. Tatlımız hazır. Hemen servis kısmına geçebiliriz. Söylemiş olduğum gibi porsiyonluk yaparsanız hiç uğraşmanıza gerek kalmayacak. Ama bu şekilde de ayrı güzel oluyor. Hemen servis tabağımızı alıp şöyle lezzet testine geçelim. Bir şey söyleyeyim mi? Yemeğe doyamayacağınız bir tatlı. Gerçekten yedikçe yedirten. Hatta biz böyle e, tadım yaparken bir baktık yarısına kadar gelmişiz. O kadar güzel oluyor. E, yapmanızı tavsiye ederim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bugün de sizlerle oldukça pratik, çok lezzetli bir tarifin sonuna geldik. Kanalımda birbirinden güzel, pratik tatlılar, çikolatalı tarifler bulabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.